Nerede?
Sev birazcık. Ha, arkadan. Abi sev annem, hiçbir şey olmaz. Sev sev sev, hoşuna gitti. Ha, sev, hoşuna gitti. Ay. Ay bebek kedi miymiş? Tamam bırak anneciğim. Aferin sana. Bak o da bana geldi, bak bak bak. Bak bak bacaklarımın arasına geldi bak. Ay çok mu sevdin Dur?
Bak yavru kedi.
Evet.
Ama sen bak bacakları bile var.
Evet evet. Hadi bence bırak artık o annesi. Ay elini ısırıyordu.
Ay elini ısıracak.
<laughs> Isırmıyor da yani oyun oynamak istedi. Hadi biz gidelim gel.
Ay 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 ay.
Ay bebek kedi seni. Hadi görüşürüz de kediye. Görüşürüz tatlı kedi. Ay, <laughs> oyun oynuyor seninle. <laughs> Kaçtı kaçtı. Kaçtı kaçtı. Tamam hadi gel gidelim gel. Doğu. <laughs> Gel gel tamam hadi yeterli. Hadi gel yıkayalım ellerimizi.
Öpme gelmiş. Kedi tüylerim oldu.
Ki evet birazcık kedi tüyü oldu sanki ellerin. Değil mi?
Hı.
Birazcık açabiliriz. Birazcık aç. Sanki diğer tarafa. Bir dakika bakalım. Tamam bu kadar yeter. Göbeğini yaslama, göbeğini yaslama. Yıka yıka yıka. Uzaktan yıka. Hı. Güzel yıka, güzel. Çok açtın. Güzel yıka. Tamam. Bu tarafa, bu tarafa. Tamam şimdi ellerini silkele annecik. Bu taraftan gideceğiz şimdi.
Ay kediler mi buraya gelmiyor?
Kediyi çok sevdin. Kedi sıkıldı galiba.